Gaziantep'in Şahinbey ilçesindeki Saçaklı Mahallesi'nde bir okula iki defa giren hırsız, İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekiplerinin çalışması sonucunda yakalandı. Okulun güvenlik kamera görüntülerinden şahsın kimliğini tespit eden ekipler M A H isimli şahsı gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edilen zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Güvenlik kamera görüntülerine an be an yansıyan hırsızlık anlarında M A H'nin okula bahçe duvarından gizlice girişi ve elinde okula ait eşyalarla çıkışı yansıyor.